Arkadaşlar, Pi coin cüzdanınızda Pi coinleriniz var değil mi? Ama bunu borsaya aktaramıyorsunuz. Gerçi Pi coin e, şu anda hani kapalı bir ağ olduğu için herhangi bir e, aktarma işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Aslında bunun bir yöntemi var. Arkadaşlar e, biliyorsunuz Huobi borsası listeleme yaptı. Aslında e, Pi coin ile Huobi arasında e, bunların ikisi bir anlaştı. Bunlar bilerek e, piyasayı bir test etti. Hani ne kadar bir e, likit gelecek, ne kadar bir talep gelecek, ne kadar bir hacim gelecek. Bunu test etmek için aslında Huobi borsası bilerek listeledi. Şöyle söyleyeyim sizlere, e, Pi coinlerinizi Huobi borsasına nasıl aktarırsınız? Bunun bir yolu var. Ama bunun videosunu, yani Pi coinlerinizi Huobi borsasına nasıl aktarırsınız? Bu video e, birkaç gün içinde gelecek. Yani bilgisayarda canlı başlı göstereceğim. Pi coinlerinizi Huobi borsasına aktarıp Huobi borsasına nasıl satarsınız? Sizlere bununla ilgili detaylı bir video gelecek birkaç gün içerisinde. Beklemede kalın. E, Pi coinlerinizi Huobi borsasına aktaracak bir yol var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.